Bir anda nasıl insanlar sıfıra geldiğini Allah bize gösterdi. Zenginiyle fakiriyle herkes eşit hale geldi. Adam daireleri var, dairelerinin altında kalmış. Bitti bu kadar. Fabrikası var, fabrikası bitmiş. Niceleri var ki mirasını taksim edeceği varisleri kalmamış yani. Öyle. İşte kıymetli kardeşlerim, Allah bize dünyanın basitliğini gösterdi. Kul olarak, mümin olarak biz Allah'ın basit gördüğünü basit görürsek mutlu oluruz. Ama Allah'ın basit gördüğünü biz büyütürsek o zaman zarar ederiz. Bu deprem bize bunu gösterdi. Ve bir de gündemi belirleyenin Allah olduğunu anladık. Herkesin bir gündemi vardı. Değil mi? Herkesin o hafta yapacağı şeyler vardı. Herkesin hayalleri vardı, gelecekleri vardı. Sen Allah'ın gündemine zoraki olarak dahil olduk. Yani kıymetli kardeşlerim, Allah Azze ve Celle bizlere bu bağlamda depremi okuyacağız yani. Allah'ın bu ayetini okuyacağız yani. Bu büyük ayeti okumak zorundayız. Allah azap etti. Neden Allah azap etti? Manevi sebeplerden. Arkadaşlar, bir memlekette zulüm artarsa Allah azap eder. Bir yerde haksızlık olursa Allah azap eder. Allah göğe ve yere mizan koymuştur. Adalet terazisini koymuştur. Onu kim bozarsa Allah ona azap etmektedir. Bakın Allah Azze ve Celle buyuruyor ki وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً. Öyle bir günün azabından sakının ki, öyle bir günün fitnesinden sakının ki, o gün diyor azap sadece zulmedenlere dokunmaz. Şimdi bu ayetten şunu anlıyoruz. Yani azap niye geliyor? Zulümden dolayı. Bir de zulmetmediği halde sessiz kalanlara da azabın geldiğini anlıyoruz. Zulüm artarsa Allah azap eder. Hazreti Ömer'in deprem olduğunda iki tane hikmet çıkartırmış. Birincisi zulmün artması, ikincisi arkadaşlar zinanın artması. Bugün zirve nokta şu memleketler bunun zirve noktasına ulaştı. Zulüm tabii ki en büyük zulüm nedir? Allah'a şirk koşmaktır. Şu toplum putperest bir topluma doğru gidiyor. Bu toplum bir taraftan parayı, bir taraftan iktidarı, bir taraftan reislerini, bir taraftan kabirleri ilahlaştırdı. O belli gün ve gecelerde, günlerde nelerin yapıldığını hepimiz temaşa ediyoruz. Demek ki bu arkadaşlar zulmün artması azabın gelmesine sebeptir. Haramların artması. Allah'ın hudutları var arkadaşlar. Allah'ın hudutları çiğnendiği an Allah azap eder. Faizle ilgili Allah Azze ve Celle kim faiz yerse diyor Allah'a ve Resulüne harp açmıştır diyor.
Ve yine ayet-i kerimede buyuruyor ki bakın kul siru fil ardi fenzuru keyfe kana akibetul mucrimin. Bir bakın, gezin, görün mücrim olan günahkarları Allah nasıl azap etmiş.